Herkese merhabalar. 9. günün konsantrasyon çalışması, bilincinizin azami derecede uzaktaki unsurları üzerindeki konsantrasyon, azami derecede yakın bilinç noktalarına getirilir. Bunun anlamı odak noktası azami derecede uzaktaki unsurları azami ölçüde olanlara dönüştürmekten ibarettir. Bu dönüşüm öyle bir şekilde meydana gelmelidir ki sanki bilincinizin azami derecede uzak unsurlarıyla bilincin azami derecede yakın noktalarına dair algınız bir ve aynıymış gibi olmalıdır. Bu teknik size dünyanın herhangi bir öğesinin bileşimini birleştirici bir dürtüyle bilgilendirme yeteneği sağlar. Bunu başarır başarmaz tezahürde usta olacaksınız. O zaman sadece her şeyin normal olması gerektiği ve her şeyin normal olacağı şeklindeki zihinsel tutumu sürdürmeniz gerekecek. Bir dilek tutmanız yeterli ve her şey tam da sizin dileğinize göre en hayırlı olması gerektiği şekilde gerçekleşecektir. Grabovoi'nin bahsettiği birleştirici dürtü özel bir zihinsel durum yaratır. Bu durum tamamen sizin düşünce süreçlerinize bağlantılı değildir. Çünkü bunu düşünmeden de yapabilirsiniz. İyi bir ruh haline uyumlanma, kendi içinde koşulların olumlu bir şekilde ortaya çıkmasına yol açar. Bu konsantrasyon tekniğinin belirli bir algı biçimini vurguladığının altını çizmek istiyor. Bu algı farkındalığınızın özelleşmiş bir bölümünü temsil eder. Bu konsantrasyon egzersizi olayları etkilemek için zihninizi kullanmanın daha derin yönlerine değiniyor. Hazırsak başlayalım.
Dünyayı evrenin çok derin bir özü olarak gördükten sonra doğada var olan her şeyin, herkesin, örneğin bir insanın, bir hayvanın, her molekülün veya olmayan bir şeyin olduğunu göreceksiniz. Sen dünyasın ve sen gerçeksin. Buna tüm dünyanın gözleriyle bakın. Buna herkesin gözüyle bakın. Buna gözlerinizle bakın ve ruhunuzun gözleriniz olduğunu göreceksiniz.
Ruhunuza bakın ve dünyayı olduğu gibi göreceksiniz ve onun düzeltilmesi gerektiği şekilde düzeltebileceksiniz. Dünyayı sonsuzluğa ulaşmak için kullanmanız gerektiği gibi göreceksiniz. Dünyaya kendinizden ve kendinizin dışında baktığınızda her zaman yolu bileceksiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.